Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'ye yeni bir şahlanışın içerisindedir dedi. Ne düşünüyorsunuz abi bu konuda?
Ne içerisinde dedi?
Yeni bir şahlanışın içerisinde dedi Türkiye.
Ha, kalkınma yani.
Ekonomik, adalet, evet, kalkınma.
Doğru demiştir.
Neden efendim?
Araba otogarlarına, buzdolaplara, buzdolapçı küçük buzdolap satılmıyor diyor. Küçük televizyon satılmıyor diyor.
Büyük mü satılıyormuş hep?
Tabii tabii hepsi en lüksünü diyor. Ondan sonra lüks araba olmazsa eski arabaları alan yok. Otogarlar, park yerleri hepsi Avrupa arabaları.
Bu neyi gösterir abi?
Gelişmeyi.
Ekonomi iyi olduğu için mi böyle oluyor?
Tabii tabii. Bu milletin milletin üstündeki çiçek bahçesi, Isparta'daki bir çiçek bahçesi gibi herkes bir ayrı renk.
Niye abi peki?
Hiç böyle perişan halde bir adam yok benden başka.
Herkes renkli giyiniyor.
Benden başka, evet.
Siz niye bu durumdasınız abi?
Bizim geçmiş bizim işimiz artık gelir kazanç şu bu yapacak bir halimiz kalmamış.
Peki abi o giyiniyor dediğiniz insanlara ben mikrofon uzatıyorum ama birçoğu halinden şikayetçi. Bunun sebebi ne?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bizi zaten herkes aynı görüşte olsa olmaz. Dünya dönmez. Bir muhalefet bir iktidar olur. Bir bir te siyah olur, bir beyaz olur. Bir türlü renkler var. Onun için şimdi herkes aynı demesi bilhassa burada şu iktidarı tamam doğru yapıyor demesi imkanı yok. Yani şunu söyleyeyim sana. Bir gün müezzinlikten, imamlıktan tut da subaylıktan, polislikten, öğretmenlikten artık karayollarından, su işlerinden nereden yeni işe giren bir insan yedi milyonla başlıyor. yedi bin lirayla.
Ya bu ekonominin iyi olduğunu mu gösterir abi?
He, tabii tabii. Hayır tükenmez, o parayı alıyor. Şimdi çalışıyorsun sen memur oldun bir yere. Benim saydığım yerlerde, kamuda her yere altı yedi bin lirayla başlıyorsun. O para tükenir mi?
Peki abi gençler yurt dışına gidiyor.
Domates, domates.
Gençler gençler haline şikayetçi.
Abi çalışmıyor.
Birçoğu atanamıyor.
Gittiği yerde. Şimdi merdivenin alt basamağına basmadan birden üstüne çıkmaya. Otele gidiyor diyor ki e, işçi lazım. Tamam gel başla. Ne vereceksin? E seni bir deneyim diyor. Senden ekmek yiyebileceğim mi yiyemeyeceğim mi? Yok diyor, ben şey yapmadan yukarıdaki aylıktan burada on sene çalışandan aynısını alırım.
Hiç beğenmiyorlar yani.
İş beğenmiyorlar. Şu an için iş beğenmiyorlar. Bir de e, azim yok.
Anladım efendim.
Azim yok. E sen nasıl bugün burada senin senin arkadaşların belki de kahvede oynuyor. Senin gibiler, senin tanıdıkların kahvede oynuyor. Sen ile beraber niye burada böyle çalışıp ekmek kazanıyorsun?
Çekim yapıyorum.
Aya, ikiniz de ayakta duruyorsunuz. Ben iş bulamıyorum, ben hayatımdan memnun değilim diyen adam şu ortamda yalan söylüyor. Biri de ben. Diyorum ya, bugün iş bulup da işe giren bir adam altı bin beş yüz liradan, hatta polis, subay, şu bu olursa yedi bin sekiz yüz liradan başlıyor. O parayı otomatikte düğmeye deyip de bir ton olur. O para domatesin kilosu, pazardan geliyorum şimdi vakit geçsin diye ben buraya da geldim, oraya da gittim.
iki lira ne alırsan al gördüğün iki lira diye bağırıyor.
O kadar ucuz yani her şey.
O kadar ucuz ki o kadar. Poşete doldurmuş biberleri. Poşeti bir lira diyor. Masanın üstüne düşmüş, gideceğim eve diyor.
İnsanlar neden şikayet ediyorlar abi?
Ya ben sana ne diyorum? Herkes bir olsa, herkes mutlu olsa dünya dönmez. Kimisi siyah diyecek, kimisi beyaz diyecek, kimisi Beşiktaş, kimisi Fenerbahçe diyecek ki birazcık iddia olsun, dünya dönsün.
Gençler yurt dışına gidiyor. Az önce de söyledim bunu ama bu kötü bir durum. Oradan buraya gelmiyorlar.
Bütün söylemeye gerek, şunu söylemeye gerek yok.
Buradan oraya gidiyorlar.
Bütün dünya evinden kaçan Türkiye'ye kaçıyor. Niye? Madem o kadar...
Avrupa'ya gitmek için.
He?
Avrupa'ya gitmek için Türkiye'ye geliyorlar.
Hayır hayır, Avrupa Avrupa değil. Buranı, buraya yerleşebilseler İran, Irak, Kuveyt, Suudi Arabistan, Katar hepsi İstanbul'u, Antalya'yı paylaşıyor.
Türkiye üzerinden Avrupa'ya gitmek için Türkiye'ye geliyorlar abi bunlar.
Yer mülk alıyorlar buradan. Olduğu gibi Bodrum, Bodrum hepsi olduğu gibi Arapların tapusunun altında. En iyi yerleri, en iyi villaları, şunları, ormanların içlerini hep Araplar, zenginler alıyor. Niye Almanya'ya gitmiyorlar? Niye Amerika'ya gitmiyorlar? Türkiye dünyanın cenneti. Kıymetini bilmiyor başka.
Peki objektif olarak değerlendirirsek abi ekonomiyi, gerçekten ekonomi kötü diyebilmemiz için ne, ne olması lazım?
Ya dünyada ekonomi kötü. Dünyada bir tek Türkiye'de değil, dünyada kötü.
Dünyada mı?
Dünyada tabii bugün Almanya'da bir insan, Almanya'da bir, benim gibi emekli olan bir adam sekiz yüz elli euroya alıyor. Bin liradan aşağı kira yok.
sekiz yüz elli.
Domatesin, domatesin kilosu, sigaranın paketi otuz lira.
Nerede?
Türk parasıyla Almanya'da.
yetmiş.
Abi niye T L'ye çeviriyorsun ki?
yetmiş dayı, otuz lira değil, yetmiş lira.
otuz de. O, bir tane bay, bir tane bayanın
yetmiş lira. Dayı doğru söylüyor.
Bir kilo domates yetmiş T L.
biri bana ne dedi biliyor musun? Dayı dedi.
Canım kardeşim, şimdi Avrupa'yı, Almanya'yı Türkiye'yle kıyaslamak biraz mantıksız. Ona göre ekonomisi tabii ki bizden büyük. Yalnız dünyanın sıkıntıları da var. Yani ben Almanya'dan geldiğim için söylüyorum. Ee, ben devlet yanlısı muhafazakar biri olarak şu an Türkiye çok pahalı diyebiliyorum yani. Pahalı, evet. üç seneye bakaraktan pahalı.
Kabul ediyorum.
Mesela şimdi şey, pahalı yani gerçek söylemek gerekirse pahalı ama hani akşam pazarına falan kalırsan gerçi ucuz. Hani malları yere seriyorlar ya, onu demek istiyor belki dayı.
Şimdi bir, bir araya gireyim de ben bırakacağım, şey yapmıyorum.
Evet, evet.
Ee, Türkiye'de bugün devlet memuru olup işe giren yedi bin altı yüz lirayla falan başlıyor. Dünyanın hiçbir yerinde fazla bizi, bizdeki ucuzluğuyla o yedi bin liraya karşı. Ha, ben bin altı yüz lira maaş alıyorum, benim için çok pahalı. Benim için ölüm. Ekmek yiyemem, ya şey yapamam emekliler için. Ama ki bugün iş bulup da işe girenler altı bin yedi bin liradan, onun için Türkiye'den ucuz hiçbir yer yok o, o adama.
Abi altı yedi bin liradan işe kim giriyor? Ben anlamadım onu tam ama.
Şimdi televizyonu akşam seyret, bunu seyretme, televizyonu seyret.
Hangi televizyon?
Ya en düşük memur maaşı altı yedi bin liraya, onu demek istiyor herhalde dayı.
Polis, polis, polis bir gün işe girerse diyor yedi bin sekiz yüz lirayla giriyor.
Evet, onu demek istiyor yani.
Bir gün, bir gün işe girerse.
Ya şimdi Avrupa'ya bak,
Anladım abi.
Sen televizyon bunu dinleme, bir de televizyon haberlerini dinle.
Avrupa'ya bakaraktan Türkiye ucuz ama Avrupa'nın da kendine göre sıkıntıları var. Mesela diyelim dayının dediği gibi benim dedem Almanya'dan emekli, nenem Almanya'dan emekli. Nenem alıyor iki yüz elli lira. Hani euro olarak dedem alıyor altı yüz elli lira. Türkiye Türkiye geldi mi bu para bire on olduğu için biraz daha fazla oluyor tabii. Ama Almanya'da yaşayamazsın, imkanı yok.
Alman devleti Avrupa devletlerine sen para vereceksin ki onlar sana bakacak. Yani mesela diyelim ki beş bin euro brut, brut aylığın var.
Mesela Avrupa'da şöyle bir şey olsa, Almanya'da.
Bekarsan bunun iki bin beş yüz lirasını devlet alıyor. Nasıl alıyor? İşte işsizlik sigortasıdır, sağlık sigortasıdır, vergidir, şudur budur. Doğru mu? Kalıyor iki bin beş yüz. Almanya bugün bakın internette en ucuz kira bin lira mı kardeşim? üç oda. Şu çocukların benim aylık gideri bin iki yüz euro ya. bin iki yüz euro. Neden? Okul, ayakkabı, yol, otobüs bileti. Bunları ben iyi kazanmasam nasıl karşılayacağım ya?
Mesela şöyle bir şey var hani orada uygulama var.
Yani bunu millet bilmiyor yani.
Kiranızı ödeyemeseniz e, devlet yardımcı oluyor Almanya'da.
Evet. Sen devlete ne kadar ödediysen devlet sana o kadar yardım ediyor. Sigorta gibi düşün. Ben yirmi beş sene devlete para verdim. Kendimi sigorta yaptım. Devlet de diyor ki aa, bu adam yirmi beş sene sigortasını yatırmış. Ben buna biraz kira yardım edeyim. Ama bu kira yardımını ettikten üç ay sonra eline bir mektup geliyor. Şurada iş var, şurada iş var, şurada iş var. Müracaat et. Müracaat etmesen o paranı kesiyor senin.
Şöyle diyebilir miyiz o zaman? Türkiye ile Almanya arasında ekonomik anlamda çok fazla bir fark yok diyebilir miyiz? Sizin söylediklerinizden yola çıkarak söylüyorum.
Şimdi ben şöyle kıyaslıyorum. Şöyle kıyaslıyorum şu an. Hani yaşam stand, benim yaşam standartlarım belli. Türkiye'de devamlı gelip gittiğim için şunu söyleyebilirim. Almanya'da üç bin euro kazanan bir insan Türkiye'de üç bin lira yaşayan bir insanla aynı yaşantısını sürüyor hemen hemen. Evet, aynı, hemen hemen aynı. Ha bizim, biz mesela şöyle diyebilirim, ben gurbetçiyim. Ben buraya te, euro bir T L'yken de geliyordum. on T L'yken de geleceğim. otuz T L'yken düşerse de gene gel. Burası benim memleketim. Hani biz dışarıdan bir şeyleri fark edebiliyoruz. Nasıl fark edebiliyoruz? Şu çocuğum benim mesela yanımda büyüyor değil mi? Ama misafir geldiği zaman diyor ki aa bu ne kadar büyümüş, ben farkına varmıyorum. Ama ben dışarıdan gelip gittiğim için a bakıyorum a millet aç aç, restoranlar dolu. Millet aç aç, çatır çatır alışveriş oluyor. Nasıl oluyor ben anlamadım. Bugün bugün beach'e gidiyorsun, çocuklar mesela yüzerken denk geldi gençler.
Nedir abi size göre?
Abi dedi ben elli liraya çalışıyorum, üniversite mezunuyum. Tamam. Abi bir ısmarlama geçti, bir işçi kırk T L. Sen sekiz kişiye nasıl ısmarlıyorsun elli liraya çalışıyorsun? Ben bunu anlamıyorum Türkiye'de.
Peki kriterler nedir abi sizce? Yani yeme içme midir?
Abi şimdi bak, Türkiye'nin tek problemi şu. Kontrol mekanizması yok. Adam müteahhit yol yapıyor, iş veriyor. Bunu kontrol etmiyor. En büyük işte Sur yapı Antalya değil mi? Evet. Benim orada dairem var. Şurası bozuk, şurası çizik. Gelip de kimse bakmamış ki. Üç defa eleman girip çıkıyor. Bunların hepsi para. Yani kısa ve net şunu söylemek istiyorum son olarak. Türkiye'de bir kontrol mekanizması olsa, yapılan işleri takip eden, verilen paraları takip eden olsa biz bugün dünyanın bir numarası oluruz. Ama o Türkiye'de yok.
Peki şöyle bir şey sorayım abi. Yani ekonomik anlamda çok fazla fark yoksa iki ülke arasında.
Buyur. Evet.
E neden oradan milyonlarca Türk yaşıyor Almanya'da? beş milyonun üzerinde Türk var.
Şimdi ha tamam, onu da söyleyeyim sana. O çok güzel bir soru sordun. Şimdi benim evlatlarım dördüncü kuşak. Benim dedem Afyon'un dağında değneğini bırakmış, Almanya'ya gitmiş geçim sıkıntısından. Evet. Onun oğlu gelmiş, gelini gelmiş, onun çocuğu olmuş, onun çocuğu olmuş, onun çocuğu olmuş. Yani onlar orada bir kendine göre bir dünya kurmuş. Evet. Şimdi bunu bırakıp da bir yere hemen gitmek sorun.
Doğru mu?
Bir düzen var orada diyorsunuz.
Bir düzen var. O düzeni bozmak çok büyük sorun abi. Niye? Bak benim çocuklarım on üç yaşında. Ben Türkiye'ye gelsem buraya entegre olamayacak, meslek öğrenemeyecek, anlıyor musun? Büyük sıkıntı. Onun için.
Ama dedeniz gitmişti buradan. Buradaki düzenini bozup gitmişti giderken.
Burada düzeni yoktu ki. Adamın bir değneği vardı, üç tane koyunu vardı. Ne düzeni? Düzen yoktu ki.
Oraya gitti, düzen sahibi oldu, öyle mi?
<laughs> Aynen öyle. Ama şimdi o düzeni mesela bırakıp buraya gelmek çok büyük sıkıntı. Ha keşke diyorum bak, keşke. Kontrol mekanizması olsa, ekonomimiz iyi olsa bir dakika Avrupa'da duranın ağzına sıçayım. Bak bu kadar net konuşuyorum yani. Çünkü niye biliyor musun? Biz dirsek temaslı yaşıyoruz ömrümüz boyunca. Niye? Okulda, iş yerinde, sosyal her tarafta bu dirsek temasından. Ha bunu yaşamayan bilmez. Yani dışarıdan uzaktan davulun sesi hoş gelir. Ha bizim giyimimiz kuşamımız belki yerinde. Türkiye'de belki alışveriş edebiliyoruz ama kaç gün? Kaç gün? Bir, iki, üç bitti. Alışveriş bitti. Yani dışarıdan gören de zannediyor ki Avrupa, Avrupa'daki yaşayan her gün böyle yaşıyor, lokantalara gidiyor. Yok öyle bir dünya.
Ama yine de fiyatlar çok uygun. Orada da rahatsınız Türkiye Türkiye'ye göre.
Ya burada da rahatız, biz orada da rahatız ama demek istediğim, yani benim demek istediğim şu. Şurada mesela insanlar üniversite mezunu değil mi? Evet. Yabancı değil. Bak ben de mühendisim. Ben de üniversite bitirdim. Üç dil, dört dil konuşuyorum. Şimdi sistem bozuk olduğu için çocuklar üniversiteden şeyini alıyor, e, diplomasını alıyor. Biz ne, ne çalışıyoruz? Dünya çapında global çalışıyoruz değil mi? İngilizce var, Fransızca var, Almanca var. Ama üniversiteden mezun olan bir kişinin yabancı dili yok. Bu nasıl bir iş ya? Ondan sonra diyor ki ben ben iş bulamıyorum. Yahu bugün İngilizceyi çatara patara konuşan bir insan bu otellerde iş bulabiliyorsa sen üniversite mezunu olarak nasıl bulamıyorsun?
O zaman demek ki bizi yönetenler eğitim sistemini bir düzeltmesi lazım, el atması lazım.
Anlamadım. Aynen. Aynen. Bak biz, biz bak iyisini de konuşurum, kötüsünü de konuşurum. Yani bu benim devletim. Ha ben partici ocu bucu değilim.
Olması gereken.
Kim bu millete yararı dokunuyorsa benim oyum ondan yana, benim benim tarafım ondan yana. Ha biz mesela yirmi senedir A K P başta değil mi? Başta güzel gidiyordu, her şey güzeldi. Ama şu an ekonomi gerçekten Türkiye'de kötü. Yani on ikinci ayda mesela ben geldim, zeytinin kilosu on liraydı. Şu an yirmi beş liraya çıkmış. <laughs> Yani bunu görmemek, konuşmamak yanlış bir şey. Doğru mu? Bunu konuşmak lazım.
Ama iktidar tarafından yapılan açıklamalara baktığımız zaman çok güzel açıklamalar yapıyorlar. Ekonomi şahlanıyor diye.
Ya tabii ki onlar kendi tarafını güzelleyecek. Yani ben şunu kötü yaptım demez ki. Ama biz millet olarak bunu eleştireceğiz. Ama iyi eleştireceğiz. Yani kötüleyerek değil. Veya biz muhalif olduğumuz zaman atıyorum burada kamera çekimi var değil mi? Kamera çekimini kötülemeyeceğiz. Diyeceksin ki kardeş bunu bunu böyle yaparsan daha güzel olur. Gel şunu bir deli, deneyelim. Böyle muhalefetimiz olduktan sonra bak biz gene de kalkınırız, gene sıçrarız yani. Ama biz yol yapıyoruz, kötülüyoruz abi. Bina yapıyoruz, <laughs> kötülüyoruz. Yani onun için onun için ben bir gurbetçi olarak şunu söylüyorum. Bu devleti sevin, bu milleti sevin, herkesi sevin. Birbirimize sahip çıkın. Biz de uzaktan sizi seyredip göğsümüzü gerelim yani. Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bir tek kelime söyleyip gideceğim.
İnşallah bir gün öyle oluruz.
Şu anda seksen dört milyon Türkiye'nin bir tek şöyle hiç unutulmayacak, hiç vazgeçilmeyecek bir sorunu var.
Tabii abi.
Hepimiz bir ağızdan canımızdan başlayan yabancılar defolsun gitsin.
Hangi yabancılar abi?
Türk olmayan, Türk dışarıdan gelen.
Mültecileri mi diyorsunuz?
Mülteci, Afgan, Suriye, Irak, İran neyse nereli olursa olsun buraya, buraya yerleşmeye uğraşan yabancılar kim olursa olsun Türkiye'nin altına dinamit koyuyorlar.
Neden abi? Din kardeşimiz abi.
O dinamitler, o bombalar büyüye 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 yirmi sene sonra Türkiye'de yaşanmaz hale getirecek. Bugün hangi partiden, hangi görüşten olursak olalım, ne yapıp yapıp sesimizi çıkarıp seksen dört milyon yabancılara hayır. Hemen defolsunlar.
Teşekkür ediyorum abi. Sağ olun.
Bir şey değil. Başka derdimizi kendimiz çekeriz. Yalnız ki yabancılar hemen bıçağına sarılıyor ya. Şey, gö- gözümle gördüm çarşamba pazarında.
Yaşadınız mı öyle bir şey abi siz?
Türk'ün biri azıcık bu yana durun deyince arabasına gitti, o çöp arabasına hemen bıçak aldı geldi. Yaşadım yaşamadım sonra. Zaten televizyon izliyorsan hep cinayetler onlar yapıyor. Bunun Türkiye'nin en büyük derdi aç susuz geçiniriz, idare ederiz birbirimizden, dövüşürüz, barışırız. Yalnız yabancılar olmasın. Yabancıları Suriye'si, Muriye'si nereli olursa olsun. Bugün köylerimizde, köylerimizde yaşlılara, şunlara, bunlara, sakatlara bakım yapan Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan bilmem ne bilmem ne. Herkes gitsin memleketine, Türk çalışsın orada.